Aynen aynen.
Tunceli'den bir başka haberle devam edelim. Eski bir turizmci devletten aldığı destekle işletme kurdu. Peki ne mi yapıyor? Karpuzdan cips yapıp dünyaya pazarlıyor.
Salim Tufan 23 yıl boyunca İzmir ve İstanbul'da turizmcilik yaptı. 3 yıl önce de memleketi Tunceli Çemişgezek'e döndü. Salim Tufan devletten aldığı destekle kurutma tesisi açtı.
Meyve kurusu işine girdik. Yaklaşık 23 çeşit meyve kurusu üretiyorum burada. Şimdi bizim Çemişgezek'in en meşhur ürünlerinden bir tanesi Ulukale dutu, coğrafi işaret almış. Onun yanında bilinmeyen farklı bir lezzeti daha var. Hıdroz karpuzu diye anılan bir karpuzumuz var. Bunu da işlemeye başladık. Bir katma değer kazandırdık. Bundan biz cips yapıyoruz.
Tesisinde 23 çeşit meyve kurusu üreten Tufan, özellikle bölgeye has susuz olarak yetişen Hıdıroz karpuzundan 12 ay boyunca tüketilebilen doğal cips üreterek ürünü İngiltere, Fransa ve Hollanda'ya ihraç etmeye başladı.
Yeni bir katma değer kattık ve cips olarak bunları piyasaya arz etmeye başladık. Şu an bölgede Doğu Anadolu, Güneydoğu'da ilkiz. Bizden başka karpuz ve kavun kurusu yapan kimse yok. Bu ürünlerin %90'ını zaten yurt dışına göndereceğiz.
Bir araya gideceğiz, ardından tekrar karşınızda olacağız.